Değerli dostlar, selamlar. Türkiye'nin birçok önemli gündemi var. Bu gündemler içerisinde bir konu da av turizmi dediğimiz konu. Bakanlık eliyle açılan ihaleler, bu ihalelerle yurt dışından sadece hayvan avlamak için gelen şahıslar ve aileler. Burada onlara yardımcı olan şirketler, bu şirketler onlara işte gerekli izinlerin sağlanması, ihalelerdeki işleri takip etme, onlara rehberlik yapma şeklinde, yani yurt dışından geliyorlar, para verip burada zevk için hayvan avlayıp gidiyorlar. Yani bunu tariflemek, anlatmak mümkün değil ve gerçekten Türkiye bugün o kadar yabancı istilası altında ki sadece bu değil. Yani para vererek hayvanlarımızın avlanması ayrı bir konu ki buna da diyorlar ki yani dünya liderliğinden bahsedilirken ekonomik anlamda işte ülkemiz bu gerçekleri yaşıyor. Yani bu hayvanlar doğal haliyle bırakılsa ve zaten doğada az bulunan hayvanlarımız bu şekilde zevk için avlanma, para karşılığı zevk uğruna avlanma, bir de yurt dışından gelip burada hayvanlarımızı avlıyorlar. Bakın bugün yine aynı şekilde şirketler ard arda iflas ediyor ki Türkiye'de baktığınızda Türk adıyla görünen şirketler, Türk adıyla görünen markaların çoğunluğu yabancı. Ben bile yani şaşırıp kalıyorum. Baktığımda birçok şirket artık adı Türk, marka Türk ama artık yabancının elinde. Ya bu sadece bununla yeterli değil. Vatandaşlığımız satılmış. Bakıyorsunuz yurt dışında bazı ülkelerde levhalarda, reklam panolarında vatandaşlığımız reklam panolarının konusu olmuş. Gayrimenkuller satılıyor, topraklar satılıyor, hayvanlar satılıyor, vatandaşlık satılıyor. Yani şirketler yabancının eline geçmiş, adeta ülkemiz istila ediliyor. Yani buraya bu kadar yabancı alıyorsunuz, arkasından bir de bir sürü de konular patlak veriyor. İşte duydunuz sahte kimlikler, yani sahte vatandaşlık, sahte diploma, sahte ehliyet, sahte tapu. Yani gerçekten bu dönemde bu kadar sahtekarlığı yaşayıp da hiçbir sorumlunun da gerekli işleme maruz kalmaması ve bu kadar düzene hala destek verilmesi de anlaşılacak bir şey değil. Yani para uğruna ülke elden gidiyor dostlar. Hadi biz bugün yarın varız. Yarından sonrası ne olacak? Bunu hiç mi düşünmüyorsunuz? Sadece bugünkü iktidarda kalsın diye ülkenin geleceği, çocuklarınızın geleceği yok edilir mi? Yani gerçekten bir miktar ülke lehine düşünmek gerekmiyor mu? Hepinize saygılar sunuyorum.